06'dan herkese esenlikler arkadaşlar. Otobandan sıkıcı bir sürüşten geldiğim için sizlere kamera açmamıştım. Şimdi Borusan Otomotiv'e varmak üzereyim. Cruise kontrolü 130 km hıza sabitledim ve 130'la geldim. 6.1 litre yol ortalaması tutturdu. Gölbaşı'ndan buraya gelirken yol inişli ve çıkışlı. Yani düz bir yoldan gelmiyorsunuz, çevre yolundan. Sürekli inip çıkıyorsunuz, inip çıkıyorsunuz. Bu da güzel bir ortalama tutturulmasını sağladı. 6.1 litre. Eminim ki yol dümdüz olsa 5 litreyi falan çok rahat görecektik. Ama çok önemli değil. Yani zaten kendi kendimize yaptığımız bir test bu. BMW S1000 XR'ın 2023 versiyonunun da test motoru açılmış. Bir de ona bakacağız. Günaydın. Servis randevum var. Teşekkür ederim. Testimizin konuğu S1000 XR. BMW'nin 4 silindirdeki Sport Touring'i. Ancak yine de test edip bir kendi görüşlerimi, kendi fikirlerimi de sizlere sunmak istedim. Test rotası biraz kısıtlı. Bu süre zarfında elde edebildiğim verileri de sizlerle paylaşacağım. Motorun üzerinde Akrapovic'in egzozu var arkadaşlar. Bu nedenle sesi birazcık gür çıkıyor. Ayrıca bu motosikletin üzerinde M sele var. Oldukça rahat bir sele olduğunu söyleyebilirim. Oturur oturmaz böyle bir hissiyat veriyor. Makinenin kavranışı, duruşu çok iyi. Ben 1.90'ım. Yani dizlerimin bu depoya sarılışı, oturuş pozisyonu falan rahat. Hani S1000 RR sürüyormuş gibi değilim, öyle söyleyeyim. Böyle hani iki büklüm, iyice yapışmış yerlerde gezen bir halim yok. Şu kamyonun önünün arkasına girmeyelim biz, ne olur ne olmaz. Makinede çeşitli sürüş modları var. Road modu, Dynamic, işte Rain, bir de Dynamic'in Pro'su var. O daha böyle her şeyin customize edilebildiği, kullanıcı tarafından kendi ayarlarının yapılabildiği, işte çekiş kontrolün vesaire kapatılıp açılabildiği, süspansiyonların ayarlarının değiştirilebildiği bir mod. Ön arka süspansiyon elektronik gördüğünüz gibi. BMW'nin premium sınıftaki makinalarından bir tanesi arkadaşlar. Ucuz bir makine değil. Önde böyle küçük bir cam var. Rüzgar falan kesmiyor katiyen. Hani görüntü olsun diye konmuş gibi geldi bana. 165 beygir 4 silindir. BMW'nin hiçbir şeyden kaçınmadığı, hiçbir şeyden böyle erinmeyerek yapmış olduğu güzel bir makina. Kumanda kolları standart BMW kolları. Bütün BMW motosikletlerde bu kollar var. Ucuzunda da pahalısında da. Ekran 1250'lerde kullanılan ekranın aynısı. Sanırım C04'lerde falan da bu ekrandan var. Anahtarsız çalıştırma, işte elektronik süspansiyonlar, sürüş modları ile oldukça güzel, oldukça dolu bir makina. Şöyle biraz yavaşlayalım. Böyle 10 kilometrelere düştük. Solumuz boş. Bir 0-100 yapalım. Wow! Gerçekten wow. Şöyle söyleyeyim. Daha önce bu kadar kontrollü bir güç ile karşılaşmamıştım. Makinanın gaz kolunun her yerinde güç var. Her yeri dolu ama bu güç sizi asla telaşlandırmıyor. Mesela Tracer'da da bir güç var. İşte Versys'te de bir güç var. Kawasaki ZX-10R'da da bir güç var arkadaşlar. Ama bu güç sizleri zaman zaman çok telaşlandırabiliyor. Böyle acaba diye bir içinizden geçiyor. Bunda öyle bir şey yok. Yani az önce full throttle, böyle tapa gaz, gaz açtım. Kesiciye yaklaşıp vites değiştirdim. Hiçbir anda şey olmadı böyle. Lan acaba kontrolden çıkar mı? Acaba sallar mı? Acaba savurur mu? Olmadı. Ön arka süspansiyon çok iyi çalışıyor. Çok iyi yola yapışıyor. Ne öyle gazı açınca böyle bir geriye yapışıp arka süspansiyon hani ön tekerin böyle bağlantısını keser gibi oldu falan. Hiçbir şey yok.
Ok gibi hızlandı, zıpkın gibi ilerledi makina. Frene basınca da çok etkili bir şekilde yavaşladı. Elbette zaten bu hızlar günlük hayatta çok kullanacağımız hızlar değiller. Aynaları gayet iyi, gayet yeterli. Zaten GS'lerde kullanılan standart aynalar bunlar. Aynı aynaları buraya da konuşlandırmışlar. Şanzıman şıkır şıkır. Yani quick shifter'ı falan çok iyi. Hani şu anda bende 1200 GS var. Acaba quick shifter aynı mı falan diye düşündüm. Bu quick shifter diğer quick shifter'lardan farklı. Böyle bir quick shifter yok. Yani lokum gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptım. Hani bir tak tuk et, anladın mı? Böyle bir sallamalla hiçbir şey yapmadı makina. Önde güzel bir cam ile uzun yolda belki kullanılabilir. Bir şey diyemiyorum. Ama yani bu haliyle bu camla üzerinde zaten durmak zor. 200 kilometrede giderken rüzgar sizi çok yoruyor. Ben yeni aldığım R1200 GS ile işte 200-220 aralığında uzun yoldan geldim. Öndeki o tur camı kısa olmasına rağmen gelebildim yani. Şimdi bununla, bu camla gidemezsiniz. Rüzgar sizi yarım saat sonra sarhoş eder. Çok yorar yani. Hem kaskta patlayan rüzgarın gürültüsü sizi çok yorar, hem de vücudunuza çarpan rüzgarın ağırlığı, basıncı sizi çok yorar. Onun haricinde yani debriyajı falan inanılmaz güzel. Hidrolik olmamasına rağmen oldukça yumuşak ki zaten Quick Shifter'ın yumuşaklığından dolayı bence debriyajla bir kalkarken falan işiniz olur. Hani ışıklarda bir de dururken istop etmesin diye. Onun haricinde alt ve üst yönlü çalışan inanılmaz etkili, inanılmaz güzel bir Quick Shifter'ı var. Çok beğendim. Makine 4 silindir olmasına rağmen garip bir titreşim var makinede. Şöyle söyleyeyim, bakın şu an 4000'deyim. Önde plastik aksamda bir vızıldama var. Biraz arttıracağım. Aynaya bakıyorum. Siz aynayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın 5000 devirde ayna şu anda blur yaptı arkadaşlar. 6000'e doğru geliyorum. Arkadan gelen aracın artık minibüs olduğunu önceden gördüğüm için biliyorum. Yani bu hızlarda bir titreşim var. Belki üzerinde çalışılırsa düzeltilebilir diye düşünüyorum ama hani premium sınıfta bu kadar para verdiğiniz bir makinede, şöyle göstereyim. Aynayı görebiliyorsunuzdur umarım. Böyle 6000 devirde arkayı artık görmekte zorlandığınız, biraz daha devir vereyim. 8000 devirde kayboldu yani arka taraf resmen. Bu can sıkıcı. Onun haricinde makina ile ilgili şöyle bir asılayım. Yok yani güç inanılmaz dengeli geliyor.
Ne olduğunu anlamadan, siz ne olduğunu anlamadan makine zaten 0-200 yapmış oluyor arkadaşlar. Güçle, gücün gelişiyle, gücün dengesiyle, yayılımıyla ilgili hiçbir sorun yok. Gaz kolunun her çevrilişinde, gaz kolunun her açılışında dolu dolu bir gaz kolu var. Ancak bu kesinlikle sizi korkutmuyor. Kesinlikle dengesiz değil. Hani 165 beygir, bunun rakibi kim abi? Suzuki'nin işte GSX S1000 GT'si mesela. Hani bir miktar ama o da elektronik olarak tabii bu kadar dolu değil makine. Yani bunda sonuçta şu anda elektronik süspansiyonlar var. Buyur abi. Kafamıza geçer 165 beygir makina. <laughs> O yüzden gerek yok yani. Abi de bizi gazlıyor. Bir ön kaldır da geç diyor. Emanet makineyle yapılacak hareketler değiller. Yani bırakın emanet makine, kendi makinanızla bile kimsenin iddiasına girip de böyle hareketler yapmayın arkadaşlar. Çünkü sizi gazlarlar. Hani ben gençliğimden biliyorum. Sizi gazlarlar abi, bir ön kaldır, bir arka kaldır falan filan. Önü kaldırıp bir yere girersiniz başkan. Makine dağılır, pert olur. Kimse de size bir kuruş vermez bu eşekliğinizden dolayı. Oğlum böyle bir şey yok ya. 2000 devirde üst vitese geçirdim. Çektim yani quick shifter'ı, geldi. O yüzden dediğim gibi yani artistliğe, işte gaza galyana gelmeyin güzel genç kardeşlerim. Zaten internette bir sürü örnek video var. Yani öyle milletin gazına gelip de yok önü kaldırayım arkayı kaldırayım deyip ondan sonra da sağa sola kravat olan, işte motoru pert eden bir sürü arkadaşımız, bir sürü dostumuz var. Yazık yani, bu toplara girmeye gerek yok. Hele emanet makinalarla böyle şeylere hiç gerek yok. Nasıl olsa kaskosu var vesaire, olmaz yani.
Kilometresini alabilir miyiz?
754. Eyvallah. Fazla uzun bir güzergah değil. Bu güzergah boyunca sadece hani kendi tecrübelerime dayanarak makinenin bana vermiş olduğu feedbacklerle, geri beslemelerle ilgili sizlere yorumlar yapabildim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Uzun bir test videosu olmadı. Ama bugünlük bu kadar diyorum. Başka bir videoda görüşünceye kadar herkese esenlikler diliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Abone olmak isterseniz alt taraftan beğen butonuna basıp daha sonra da kanala abone olabilirsiniz.